Yalova Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Gürel. Altınova Yasemin Fazlaca, Altınova Kaytazdere Doğan Çitil, Altınova Subaşı Turan Canbay, Altınova Tavşanlı Mehmet Hasip Başeğmez, Armutlu Bekir Pamuk, Çınarcık Avni Kurt, Çınarcık Esenköy Özay Biber, Çınarcık Koru Kamil Yaman, Çınarcık Teşvikiye Akın Büyükturan, Çiftlikköy Taşköprü Ümit Korkmaz, Merkez Kadıköy Yılmaz Tavşan ve Termal Sabriye Sultan Yalçın.
Türkiye İttifakıyız. Biz Türkiye'yi kucaklıyoruz. Sizden bunun için destek istiyoruz. CHP, işimiz gücümüzdür bizim Türkiye. Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye.